Kahramanmaraş depremlerinde yıkılan Antakya Akademi Hastanesi'nin enkaz altında kalanlardan dört kişilik ailenin tamamı sağ olarak enkazdan kurtuldu. Depremden hemen sonra kurtulan Mehmet Boyraz ve iki yüz altmış bir saat sonra enkazdan çıkarılan oğlu Ali Şakiroğulları deprem anında ve sonrasında yaşadıkları dehşeti anlattı.
Sarsıntının orada biraz bağırışlar, çağrışlar duydum. Sonra bir bak babam karşımda. Ben direkt şeye doğru kaçtım. Poliklinik kapısına doğru kaçtım. Kapıya vurdum kendimi. Kapı saat beşten sonra kilitli, kilitledikleri için kapı açılmadı. Bir daha vurdum kendimi, gene açılmadı. Sonra orada büyük bir blok vardı. E, ayak vardı. Ayağın dibine çömeldim. Hemen deprem pozisyonu aldım. Elimi kafama koydum. Sonra da bir arkadaş daha hemen geldi yanıma, Mustafa Avcı. O da benim yanımdaydı hemen. O geldi. Sonra onun elini tuttuk birlikte beraber. Bir baktım ondan sonra betonlar üstümüze yığıldı. Yani böyle gidip gidip geliyor. Sürekli gidip gidip geliyor. Ondan sonra bir baktım. Deprem pozisyonu aldıktan sonra yere düştüm. Elimi kafama koydum. Üstüme betonlar düştü. Betonlar düştü. Orada lobi e, sandalyesi vardı. Bir de yukarıdan sedye düşmüş. Bizim yoksa üstümüz normalde boştu. Sedye e, düşmüş. O ikisinin arasında kaldık. Sonra Mustafa e, abi, o da laboratuvarda çalışmış. Onunla birlikte yaşam mücadelesi verme. Onun ayağının altında kalmıştı. Ayağı altında kalmıştı dedi. Ayağıma bak dedi. Ayağımın durumu nasıl dedi. Ayağına telefonumun şarjı vardı. Işıkla açtım. Ayağına bakayım derken ayağı enkazın altında kalmıştı. Bloğun altında. E, durumunun kötü olduğunu söylemedim yani. Ayağı